The Selim'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. E, Minecraft'ı eğer çok beğenirseniz seri haline getireceğim bu arada. Onu söyleyeyim. Bugün Minecraft'ta ne yapacağız? E, hayatta kalma yapacağız. Hayatta kalmada yeni bölümümüz başlasın diyelim. Ve Bismillah diyelim, hemen yeni dünya oluşturalım. İsmimiz ne olsun? YouTube diyelim. YouTube olsun. Ve hayatta kalma zor normal, e, normal olsun hadi. Dünya senin varsayılan, tamam tamam, bu da tamam. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen şöyle yeni dünyamızı oluşturalım. Açılsın. Açılınca ben geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şu an açıldım. Evet, hemen ilk bir ne yapsak, bir etrafımıza bakalım. Domuz varken bir kez. Hemen şöyle. Neredesin? Buraya ne ara kaçtın? Burası. Hadi. Özledim ya Minecraft'ı. Gerçekten. Hadi görüşürüz canım. Evet, şöyle. Bunu da kırdık. Şunu kıralım direkt. Bu odunu da kıralım. Ve on tane oldu zaten. Yeterli diye umuyorum. Evet. Şöyle hepsini bırak. Alalım hepsini. kırk tane. kırkını da şöyle. Bir tanesini al. Şöyle alalım bir on altı tane. Evet. Çok güzel. Al şunu. Şundan da. Şunu bunu aldım. Hemen koy şunu. Bundan da. Şöyle tak tak. Hemen. Altımızı alalım arkadaşlar. Ve şöyle. Şöyle hemen bunu kıralım.
Barınak yapmadan önce bir tane daha ağaç kesmek istiyorum. Hemen keselim. Gel abicim gel. Ağaççı. Az önce o arı yüzünden çekmediğim şey kalmadı. Evet. Burayı da aldığımıza göre şöyle hemen e, şöyle. Şimdi suya koysak aslında evimizi nasıl olur? Şöyle bak şuraya tam. Gel abicim hemen ağacı kes şöyle. Gel, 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 gel. Çok güzel, çok güzel. Bu arada çekmemi istediğiniz oyun varsa yazabilirsiniz arkadaşlar yoruma. Onları da değerlendirebilirim. Keselim şu ağacı da. Madene gireceğim direkt. Hemen şöyle gel. Şöyle alalım. Gir madene. Ya madene nereye giriyorsun? Ha, nereye giriyorsun madene? Kazman yok. Şunu kırayım. Şimdi dur. Bire gel. Evet, bir tane yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da koyduk mu? Bunu kırabiliriz. Kömür bulsak güzel olur gerçekten. Kömür bulursak çünkü meşale falan yapabiliriz. Gece daha rahat ederiz. Creeper'lar bizi tek tek ısırmaz, öpmez. İnşallah buluruz kömürümüzü. Ki biraz zor. Evet şöyle kazalım. Ne çıktı? Çıka çıka kum çıkar tabi. Ee, ne çıkar ki bize zaten. Bize ne çıkabilir ki bu dünyadan? Ben niye bu videoda kederliyim? Bilmiyorum, neyse.
Bir tane bile kömür çıkmaz mı be? Bir tane ya. Bu arada arkadaşlar yakında tanıtım videosu da gelecek. Akıllı saattir falan gelecek yani. Merak etmeyin. Evet, yok bize bir e, mama. Buradan çıkalım o yüzden. Şöyle ne öyle, tamam. Gel şimdi. O sizleri anlasam mı? Mürekkep balıkların. Şimdi şöyle. Şöyle bir ev yapalım isterseniz hemen. Gir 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 gir. Oh, bu da gider maşallah. Tamam. Şöyle hemen kazalım şunları. Şöyle buraya da bir kazalım. Ev yapıp videoyu sonlandıracağım hemen. Şöyle. Şuraya bakın. Oh. Şeker şeyi. Şeker kamışını da aldık. Kökten şey yapmayacağım, uzasın. Şimdi gel şöyle şunu. Şöyle. Bundan yararlanacağım. Şöyle. Tak tak hemen. Evet. Şöyle. Şöyle E yap. Şöyle. Tahta alalım hemen yani. Geçen tahta kullanmayacağız diye. Neler geldi başımıza. Oraya kadar izleyenler görüyor zaten. Her şeyi koymadım değil mi? Aynen. İşte gidiyorum. Bir şey. Küçük bir ev yapacağım. Bu yeterli. Şunları kır, bunlar işime yaramaz. Şöyle şunu alayım. Lazım olur sonuçta. Şöyle gel. Evimizi döşeyelim arkadaşlar. Şuraya koy bir tane crafting table'ı. Şunları çevir. bir altmış dört bir de sekizlik aldık.
Şöyle. Bir tane daha kazma yapacağım arkadaşlar. Çünkü kazmayı çok kullanıyoruz. Aksine şöyle şunu al. Şöyle kırık taşımız da bayağı varmış. kırk dört tane, ben bilmiyordum. İyi kazmışız demek ki. Şöyle şunu al. Şunu da şöyle yaparsa, yapsak. Hmm. Ben niye koydum kırık? Gel şuradan ne yapalım? Ne yapabiliyoruz? Hmm. Neyse, şu anlık videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.